Mera alanlarında yetişen ve zaman zaman hayvan ölümlerine sebep olup insan sağlığını da tehdit eden zehirli bitkilere karşı uzmanlar dikkatli olunması gerektiği konusunda uyarıyor. Anadolu Üniversitesi Fen Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ersin Yücel, Türkiye'de yaklaşık yüz çeşit zehirli bitki olduğunu, bunların ayırt edilebilmesinde hayvanların daha dikkatli olduğunu söyledi.
Hayvanlar büyük ölçüde zehirli bitkileri tanır ve bunları e, normal şartlarda yemez. Fakat e, problem insanlarda. Eğer samana, yeme, silaja bu zehirli bitkileri e, karıştırırsanız hayvanın bunu ayırt edip yeme şansı yoktur.
Profesör Yücel bu zehirli bitkileri hayvanların tüketmesi durumunda insan sağlığının da olumsuz etkileneceğine dikkat çekti.
Biz biliyoruz ki bazı zehirli etkin maddeler e, süte e, ve diğer hayvansal ürünlere geçebilmektedir. Ve dolayısıyla bu hayvansal ürünleri kullanılan yavru hayvanlar ve insanlara da bunların taşınma oranı e, oldukça yüksektir.
Zehirli bitkilerle ilgili bir de kitap derleyen Ersin Yücel, kitabıyla hayvan yetiştiricilerine rehber olmayı amaçlıyor.
Bu kitap özellikle e, hayvan üreticilerini bitkiler konusunda e, bilgilendirme bakımından yararlı olabilir. Kitapta e, görüleceği gibi e, bitkileri açık bir şekilde tanıtan renkli fotoğraflar var. Onun dışında e, bitkiyi yiyerek zehirlenen hayvandaki davranış değişiklikleri hakkında, zehirlenme belirtileri hakkında e, bilgiler var. E, ayrıca e, bitkilerin içeriğinde bulunan zehirli etken maddeler de kimyasal e, formülleriyle belirtilmiş durumda.